Merhaba arkadaşlar, Türkçenin ve Edebiyatın Yıldızı Süre Yayınlarına hoş geldiniz. Edebiyat Soru Bankası'nın çözümleriyle başlıyoruz. Fıtı fıtı diyelim mi efendim? Diyelim. Duydunuz o sesi ve başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Bu parçada edebiyatın hangi bilimle ilişkisi üzerinde durulmuştur? Neydi başlığımız? Edebiyata girişte edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisiydi. Ve test bir, soru da bir. O halde başlasın. Bu parçada edebiyatın hangi bilimle ilişkisi üzerinde duruluyor? Bakalım, metni okuyalım, anlayalım. Edebiyat ile hayat arasında bağlantı çoğunlukla edebiyatın tanık olma yönünü öne çıkarır. Edebiyatın bu yönü evrensel insanın tanıklığı demektir. Evrensel insanın tanıklığı, dikkat. Efendim burası mühimdi yani. <clears throat> Bu tanıklık insan zenginliğiyle aktarılır. Ee, insan zenginliği ne demek? Toplumsal hayat demek. Edebiyatın tanıklığı yaşamı resmetmesiyle değil, yaşama ortak olması, onun bir parçası olması ile gerçekleşir. Edebiyat estetik kalıplarla gündelik hayattan bazı analizlere ulaşmayı dener dedi. O halde yani bireyin hikayesi, bireyin iç dünyası demedi, e, psikoloji gitti. Felsefe olabilmesi için düşün dünyasının içinde gezilir demedi. Ve yaşadığı coğrafyaya duyarsızdır edebiyat veya duyarlıdır demedi. E, ve tabii ki tarihin aydınlık ya da karanlık sayfalarında dolaşır gibi geçmişin sayfaları demedi. O halde ne dedi? Evrensel insan gerçeği, insan zenginliği dedi. İnsan zenginliği nasıl olur toplumsal hayatta? O yüzden cevap Ankara can dostlar, işte bu kadar cevap A. Güzel sanatlar ve edebiyat test bir ve soru iki. Bu kurmaca parçada aşağıdaki bilim dallarından hangisinden yararlanılmıştır diyor. Kurmaca neydi? Roman veya öykü. Dolayısıyla hani hayale dayalı ürün. E, bir, bir takım bilimlerden faydalanacak değil mi can dostlar? O halde ona göre bakalım. Bütün vücudu ve elleri sürekli hareket halinde bulunan fevkalade sinirli bir kişinin, sinirli dedi, İnsanın verdiği etki her an değişiyor. Kısa süre içinde güzellikten çirkinliğe ve en kaba içgüdülerin hoyratlığından en ruhsal süzgünlüklere giden merdivenin basamaklarından hızla inip çıkıyordu. Ruhsal da dedi. O halde sevgili arkadaşım, ruh dünyasını ele alan nedir? Psikoloji. Psikoloji. Loji bilim, psiko ruh bilimi. Dolayısıyla sevgili arkadaşım cevap Ceyhan. İşte bu kadar. Burada neyden yararlanmış? Psikolojiden. Cevap C. Test bir ve soru üç. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru kökü. Dil olmadan, dile getirilmeden her düşünce karanlıktır.
Bakınız, dile getirilmeden her düşünce karanlık. Bir düşünce diyor mu? Düşünce deyince aklımıza ne geliyor? Felsefe dersleri geliyor hocam. Peki devam edelim ama sabredelim, hızlı hareket etmeyelim. Düşüncenin sözlerle dile getirilmesi, ifade edilmesi gerekir. Bir düşünür, düşünüyorum öyleyse varım derken esasında düşüncenin varlığın garantörü olduğunu ifade eder. Ne kadar süre varım? Düşündüğüm sürece varım. Düşünmekte olduğunun bilincine varmak, varlığını hissetmek, var olmak ve bunu dile getirmek. Dolayısıyla başka bir e, başka bireylerle paylaşmak. İşte burada yine nokta nokta ile edebiyatın iç içe geçmişliğini görüyoruz. Ne ile efendim? Düşünceden bahsetti. Düşünce varsa felsefe var. Hocam felsefeyi biz vesvese diyebiliyoruz. Hayır efendim. Zihinsel süreçte ciddi manada bir düşünce dünyasında yolculuk yapmaktı felsefe sayesinde. O halde cevap Edirne artı düşünüyorum öyleyse varım ifadesi de felsefecinin ifadesiydi bir düşünürün. E o halde cevap Edirne. İşte bu kadar. Test bir ve soru dört. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru kökü. Efendim edebiyat sözde etkili bir e, sözü etkili bir biçimde kullanmayı amaçlar ve bu yönüyle güzel sanatlar içinde nokta nokta sanatların içinde yer alır. Sanatlarla ilgili bir tablo vardı. Lise birinci sınıftayken hatırlarsan bir tablo görmüştünüz. Güzel sanatlar işte plastik, fonetik, dramatik gibi ayrılıyor diye hatırladın mı o tabloyu? İşte onun içerisinde edebiyat neyin içinde yer alıyordu? Klasik olarak yani sınavlarında da çıkmış olabilir canım arkadaşım. Dolayısıyla fonetik diye cevaplayabilirim. Hocam fonetik neydi? Sessel. Olur mu hocam, edebiyat nasıl sese hitap ediyor? İşte bak sana seslendiriyorum falan ya. O yönüyle düşünebilirsin canım arkadaşım. Herhalde edebiyat tutup da bir metne dayanıyor elbette tiyatro ama e, tiyatro dramatikti, sahne sanatıydı. Resim görseldi veya heykel. E, plastik de zaten hani plastik sanatlar içerisinde e, yer alan yine heykel, resim vesaire, ritmik dans falan. E, dolayısıyla edebiyat kulağa hitap eder, fonetik cevap Bursa can dostlar. Test bir ve soru beş. Bir romandan alınan bu parçada aşağıdaki bilim dallarından hangisinden yararlanılmıştır? Efendim tabii e, romanlar, hikayeler bir bilim dalından yararlanır ama tamamen bilimi anlatmaz. Aman öyle düşünmeyelim. Bakalım efendim e, Kır Abbas diye başlıyor. E, Kır Abbas elinde orak vardı. Ekin biçiyordu, bükülmüştü. Yüzünü toprağa, sırtını güneşe vermişti. Tarladaki ekini kurtarmaya çalışıyordu. Elindeki orak küçüktü. Koç boynuzu kadar bir şeydi. Bu yılın buğdayı geçen yılın buğdayından uzun gibi geliyordu gözüne. Dizine çıkmıyordu ama kıraçta ne buğdaylar olmuştu bundan boysuz. Biz ne buğdaylar gördük bacaksız, çok arpalar biçtik cüce dedi içinden. O halde e, İç Anadolu bölgesinde bir yerde ekin tarlasında Kır Ne yapıyor? Ekin biçiyor. Hocam biçer döver yok muymuş? O dönemde yokmuş efendim, orakla biçiyormuş. Dolayısıyla sevgili arkadaşım bu bir coğrafyayla bağlantılı değil mi? Örneğin hani Doğu Karadeniz'e gittiğimiz zaman çay toplayabilir. Herhalde tutup da buğday olmaz orada ama en iyi ekmekler Karadeniz'de yapılır. Nedendir bilinmez. Suyundan herhalde. Dolayısıyla coğrafya ile bağlantısı var. Cevap Denizli. Yani hangi bilimden yararlanıyor? Antropoloji, biyoloji, tarih, felsefe demiş. Coğrafyadan bahsediyor. Çünkü orada buğday yetişiyor can dostlar. Cevap D. Test bir ve soru altı. Bu roman parçasında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır diyor. <clears throat> Tabii romanlar çeşitli bilimlerden yararlanacak. Bakalım şöyle bir göz atıyorum. Etimoloji, psikoloji, tarih, felsefe, filoloji. Maksatla okuyabilirsin arkadaşım. <clears throat> Saf hiçbir şey yoktur. Nakışta resimde ne zaman harikalar yaratılsa, ne zaman bir nakkaşhanede gözlerimizi sulandıracak, tüylerimizi ürpertecek bir güzellik ortaya çıksa bilirim ki orada daha önceden yan yana gelmemiş iki ayrı şey birleşip bir yeni harikayı ortaya çıkarmıştır. Behzat'ı ve bütün Acem resminin güzelliğine, Arap resminin Moğol Çin resmiyle karışmasına borçluyuz. Şah Tahmasp'ın en güzel resimleri Acem tarzıyla Türkmen hassasiyetini birleştirdi. Bugün herkes Hindistan'daki Ekber Han'ın nakkaşhanelerini anlata anlata bitiremiyorsa, nakkaşlarını Frenk usullerini anlamaya teşvik ettiği içindir bu dedi. <clears throat> Moğol Çin resimleri, sonra Şah Tahmasp, dolayısıyla Acem tarzı, Türkmen hassasiyeti, bunlar nerede? Bunlar tarihte. O halde neyden yararlanmış? Tarihten efendim. Cevap Bursa işte can dostlar, bu kadar. Test bir soru yedi. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmuştur şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Madame de Staël'in edebiyat toplumun ifadesidir sözü bir ölçüde doğrudur ama toplumun edebiyatla kendini biçimlendirdiğini de söylemek mümkündür. Bu durumda değişik dönemlerin eser, yazar, okuyucu ve toplum değişkenleri arasındaki ilişkilerini ve etkileşimlerini anlamak için edebiyat toplum ilişkilerini, bak burası çok önemli, ve etkilerini belirlemek önemlidir. Bu noktada araştırmacının edebiyat olgusunda neyin temel olarak toplumsal olduğuna ilişkin net bir fikirden hareket etmesi gerekir dedi. O halde toplum ne? Sosyoloji. Sosyo, toplum bilimi, sosyoloji. E, dolayısıyla sevgili arkadaşım psikoloji neydi? E, ruh bilimiydi hocam. E, neyden bahsediyor? Edebiyat toplum ilişkisinden. O halde bu ne olur? Edebiyat sosyoloji ilişkisi. Cevap Ankara. İşte bu kadar, cevap A. Test bir ve soru sekiz. Bu parçada edebiyatın hangi bilim dalı ile ilişkisi üzerinde durulmuştur diyor.
Efendim bir paragraf metni oluşturulmuş. Hemen okuyalım, hızlıca bulalım. Edebi eser mutlaka bir toplumsal yapıyı veya kabuller zincirini yansıtacaktır. Sadece metinlerde sözü edilen sosyal olayları algılama basitliği dışında şiirde veya anlatı türler, türündeki eserlerde yer alan karakterlerin ve buna bağlı olarak şair ve yazarların hayata bakış açıları ve sahip oldukları değerler eserin sosyal zeminini oluşturur. Bakınız burada ne güzel bir şifre verdi. Her roman hikaye kahramanı veya şiire konu edilen kişiler bireysel ve toplumsal değerler dizisini yansıtır. Toplumsal değerler dizisi. Bu yüzden onlar tüm iyi ve kötü yönleriyle edebiyat sanatçısının belleğindeki toplumsal birikimlerin izlerini taşırlar. O halde toplum, toplum defalarca dendi. Toplum bilimi neydi? Sosyoloji. O halde cevap ne? Cevap Ceyhan. İşte bu kadar can dostlar. Test bir ve soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi de bilimle sanat karşılaştırması yapılırken bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bilim nesnel olanı, edebiyat ise öznel olanı veya sanat öznel olanı ortaya koyardı. O halde güzellik sanatta ön plandayken bilimde esas olan nesnel bir veriye ulaşmaktı. Evet bir bakalım. A şıkkı da diyor ki sanat güzeli arama çabasından beslenir. Bilim ise insan onun merak duygusuyla gelişir. Eyvallah doğru. Efendim sanat duyguları ve hayallere hitap eder. Bilim ise deney ve gerçekliğe dayanır. Doğru. Efendim sanat kişisel ve biriciktir. Yani bir tane daha yap olmuyor. Bu bir sipariş değil diyor. Ben öyle bir resim yaptım o zaman ilham geldi veya ben öyle bir şiir yazdım. Bilim ise nesnel ve evrenseldir. Aynı ortamda yirmi iki onda dört bilmem falan filan gibi bir deney yaptık. Şartlar aynıysa sonuç aynı. O halde nesnel yani. E, D şıkkına bakıyorum. Sanatın dili daha çok terimlerle örülüdür. Bilimin dili ise çağrışım ve mecazlar. Tam tersi olabilir mi? Gayet tabii hocam. Çünkü bilimde nesnellik var ve terim var. Ama e, mecazlar falan sanatta olabilir. E, ve bu cevap olacak ama diğerini de bir okuyalım isterseniz E'yi. Sanatsal metinler okur, e, okuru tarafından yorumlanabilir. Yani okuyan tarafından, okuyucu tarafından yorumlanabilir. Bilimsel metinler ise kesin yargı içerdiği için yorumlanamaz. Doğru efendim. Nesnel olduğu için cevap Denizli, işte bu kadar. Cevap D. Test bir ve soru on. Bakalım bir tablo verilmiş, güzel sanatlar diye başlıyor. Bu tablodaki dramatik sanatlar bölümüne aşağıdakilerden hangisi getirilemez şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Bakınız efendim, o lise birinci sınıfta görmüş olduğunuz tablo. İşitsel yani fonotik olan da müzik vardı, edebiyat vardı, görsel olan da heykel, resim, mimari vardı, doğru. Peki dramatik olan da bale, dans, evet tiyatro, sahnede, sinema, yine beyaz perde, sahne, dans, aynı şekilde bale ile dans. E zaten benzer durumlar. Yani tabii ünlü bir balerin belki videoyu e, dinler, hocam aynı olur mu falan diyebilir. Yani o biz genelledik, kusura bakmayınız efendim. Dolayısıyla hat ise bir resim de görsel plastik sanatlar içerisinde yer alırdı. O yüzden cevap Edirne.
Test bir ve soru on bir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sanatsal bir metin sayılamaz diyor. Sanatsal metin olması için mecazları olacak. Efendim işte görsele hitap edecek, heykel vesaire resim gibi. Bakalım bir. Mesela e, Michelangelo'nun Davut heykeli bir heykel yani dolayısıyla sanatsal bir e, durum var. Bir tane yapıldı yani. Osman Hamdi'nin Kaplumbağa Terbiyecisi tablosu bir tane efendim, ikincisini yapmadı. Dolayısıyla Newton'un kütlesel çekim yasası teorisi bir tane yapıldı meselesi yok. Burada estetik bir durum yok. Yani burada kötü anlamda olduğu için değil, nesnel bir durum var ve ispatlanan bir şey yapmış. E, dolayısıyla bu nesnel olunca bilimsel oluyor, sanat eseri olmuyor. E, Allan Poe'nun ise Annabel Lee adlı şiiri bir kere yazıldı efendim. E, bazen Vadideki Zambak bir kere yapıldı. Roman, e, şiir bunlar zaten sanatsal eserlerdi. Cevap ne? Ceyhan hocam. İşte bu kadar. Cevap C. Test bir ve soru on iki. Bu parçada anlatılan durum aşağıdakilerden hangisini örnemek, örneklemektedir şeklinde bir soru. Ünlü edebiyatçımız Namık Kemal'in yazdığı Vatan Yahut Silistre tiyatrosunda İslam Bey adlı cesur kahramanın vatanı için yaptığı fedakarlıklar anlatılmıştır. Bu tiyatro sahnelendiğinde salondaki seyirciler duygusallığına kapılıp sokağa dökülmüşlerdir. <clears throat> Evet, hatta Namık Kemal bundan sonra yurt dışına falan hani e, Magosa'ya hafızam beni yanıltmıyorsa sürülüyordu. Dolayısıyla hani insanları tahrik ediyorsun gibi e, yani eser senin de. Bakalım edebi eserlerin toplumu etkileme gücü değil mi bu? Vay, etkilemiş kitleleri. Dolayısıyla bu olabilir. De- devamına bakıyorum. Edebi akımlarla ilişkisi. E, efendim yani realizm, naturalizm bunlarla bağlantılı değil de psikolojiyle edebiyat arasında bir bireysel durum değil. Yani bireyin bir tanesi işte kendi üstünü başını yırttı falan filan böyle bir şey oldu değil. Tarihiyle edebi eser arasındaki bağı e, tarihsel bir süreçten bahsetmiyor. Toplumu etkilemiş efendim. İnsanlar sokağa dökülmüş. Dilin edebiyat üzerindeki baskısını hayır efendim. O halde cevap Ankara, işte bu kadar. Cevap A.